Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kasisli tırmanma parkurundayız. Gördüğünüz gibi çok sevilen ve çok da e, eğlenceli bir parkurumuz. Ve bugün ise eski ucuz arabalar ile kasisli tırmanma parkuruna geldik. Eski ve ucuz olduğuna bakmayın. Bakalım bugün neler yapacak. Arabalara bir bakalım. Burada Opel Corsa'yı görüyorsunuz. Yanında Peugeot üç yüz yedi var. Burada Toyota Corolla, hemen yanında Renault Clio Symbol, Volkswagen Bora, Fiat Palio, Dacia Logan ve Hyundai Accent bizlerle. Arabalar bayağı bir fazla arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bayağı fazla arabamız var. Kasisli tırmanma parkuru sevilen ama zorlu bir parkur. O zaman ilk ben başlayayım. Siz de bu arada favori arabanızı yorumlara yazarsınız. Bakalım bugün en iyi performansı hangi araba gösterecek? Sizin favori arabanız başarıya ulaşacak mı? Birazdan göreceğiz. Aman Baldi korkma. Abi Baldi hemen korktu. Şu an için Volkswagen Bora'yı görüyorsunuz. Çok dikkatli bir şekilde gitmem lazım. Parkur çok tehlikeli biliyorsunuz. Sürekli kasislerin olduğu ve sürekli tırmana tırmana yukarı doğru çıktığınız zor bir parkur arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Sadece dikkatli olunması lazım. Çok dikkatli olunması lazım. Şu an yukarı doğru çıkış. Abi o nasıl bir uçuş öyle? Oo, iyi uçtum ha bu arada. Bu kadar uçabileceğimi sanmıyordum Volkswagen Bora ile. Sadece çok dikkatli gidilmesi lazım. Çok iyi uçmam lazım ve aşağı düşmeden ve gaza Gazı hiç kesmemem lazım arkadaşlar. Şu an Volkswagen Bora ile devam ediyorum performansa. Yukarı doğru çıkıyoruz. Çıkış devam abi. Devam devam. Çık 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 çık. Daha durmam abi. Daha durmam. Bitiririm bu parkuru, söyleyeyim size. Kesin bitiririm. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Ve artık Volkswagen Bora ile kasisli tırmanma parkuru güzel bir şekilde tamamlandı. İyi iş çıkardım bence. Rahat bitirdim, zorlanmadım. Şimdi bakalım Baldi neler yapacak arkadaşlar Renault Clio Symbol ile. Arabamız eski bir araba, hem de ucuz bir araba. Yani aslında bu yani ülkemiz ucuz araba diye bir şey kalmadı ama sonuçta ucuz arkadaşlar. Neyse. Eski ve ucuz Renault Clio Symbol'ü izleyeceğiz. Baldi kullanacak kasisli tırmanma parkurunu bakalım başarıyla bitirebilecek mi arkadaşlar? Bu gerçekten çok önemli. Yukarı doğru çıkışımız başladı. Burayı geçti. Ya muhtemelen bitirir ama yine de görmemiz lazım arkadaşlar. Yine de bir görmemiz lazım. Siz favori arabanızı belirlediniz. Eminim yorumlara yazdınız, abone oldunuz kanala ve videoyu beğendiniz. Tamamdır işlem. Hadi bakalım Baldi izlemeye devam edelim. Renault Clio Symbol şu an için yukarı çıkışına devam ediyor Baldi ile. Kasisli tırmanma parkurumuz yakında yenilenecek arkadaşlar. Farklı bir bölgede daha zorlu bir şekilde kasisli tırmanma parkuru yapacağım. Oraya gideceğiz bundan sonra da. Bakalım orada neler yaşayacağız bilmiyorum. Bu son gelişimiz buraya. Ha, ara ara böyle eskiye dönüş yaparız, nostalji yaparız ama Tam anlamıyla buraya artık son kez geliyoruz. Yeni parkura geçeceğiz artık. Şu an valla Renault Clio sembole bir şey değil mi? Çok güzel gidiyor. Gerçekten çok başarılı. Hiç ama hiç zorlanmadan gördüğünüz gibi parkuru bitirdi arkadaşlar. Yani sıfır hata, sıfır zorlanma. Gördüğünüz gibi Volkswagen Bora'dan sonra Renault Clio Symbol'de bugün başarılıydı. Bakalım kaptan bugün neler yapacak arkadaşlar. Opel Corsa'yı izleyeceğiz. Opel Corsa'da yine eski, sonuçta iki bin beş model bir araba arkadaşlar. on beş kaç on yedi yıllık düşünün, hepinizden büyük Allah bilir. Ve çok eski ve aynı zamanda ucuz bir araba diyebiliriz Opel Corsa için. Şu an kaptanı izliyoruz. Kasisli tırmanma parkurunda bakalım neler yapacak. Hatırladığıma göre sanki daha önce Corsa burada diskalifiye olmuştu gibi geliyor ama bakalım abi. Gene aynısı yaşanacak mı? Şu an için biraz biraz zorlandığını anlıyorsunuzdur zaten. Yani zorlanıyor arkadaşlar. Bakın çıkarken son aşamada iyice araba yavaşlıyor. Bayağı bir zorlanıyor bu. Bakın görüyorsunuz. Çok zorlanıyor. Ama sıkıntı değil. Ben bitireceğine inanıyorum arkadaşlar Opel Corsa'nın ve kaptanın. Bakalım düşündüğümüz gibi olacak mı? Aman aman abi, bas gaza. Az kalsın diskalifiye gelebilir. Abi çok sıkıntı burası. Bas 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 abi bas. Allah'ım son anda var ya. Gerçekten diskalifiye olabilecek gibi oluyor böyle ama yine de bakın görüyorsunuz. Ya çıkıyor aslında ama son yerde bakın tam burada zorlanmaya başlıyor. E tabi zor kısım zaten orası. Artık gücünün son anlarını kullanıyor. Son şeylerini kullanıyor. Ama Opel Corsa gerçekten şöyle bakın mükemmel arkadaşlar. Gerçekten başarılı. Gerçekten iyi çıkartıyor kaptan ama zorlanıyor arkadaşlar ya. Baksanıza. Aman abi aman gaza bas. Oo, şu an var ya o kadar yavaş gidiyor ki neredeyse araba duracak. Ve tamamdır. Zorla. <laughs> Gerçekten zorla geçti. Ama yine de parkuru bitirdi arkadaşlar. Önemli olan parkuru bitirebilmesi. Yavaş mı bitirdi, hızlı mı bitirdi hiç önemi yok. Başarılı mı? Başarılı. Biz sadece ona bakıyoruz. Gördüğünüz gibi Volkswagen Bora ve diğeri kim bitirmişti? Ee, işte ondan sonra da o da bitirdi. <laughs> İsimlerini unuttum. Neyse siz biliyorsunuz, gülmeyin. <laughs> Hadi bakalım. Toyota Corolla karşınızda arkadaşlar. Toyota Corolla'da efsane kasa olarak bilinen bu modeli eski ve ucuz bir araba. Biliyorsunuz zaten. Bakalım nasıl bir performans gelecek. Batman şu an için Corolla ile kasiste tırmanma parkurunu çıkmaya devam ediyor. Bu araba da burada biraz zorlanır. Corsa gibi zorlanır arkadaşlar. Corsa bitirdi biliyorsunuz ama yani zorlandı. Gerçekten zor iş yaptı ama yine de parkuru bitirdi. Şu an Corolla'da biraz zorlanıyor. Aynı Corsa'nın gibi yaptığı gibi bakın çıkıyor buraya kadar. Burada zorlanma başlıyor farkındaysanız. O işte problem arkadaşlar. Orada sıkıntı var. Bakın gene aynısı oldu. Batman Bir hak daha vereceğim. Bir çıkma hakkı daha vereceğim ama büyük sıkıntı. Abi o kadar hızlanıp çıkamadıktan sonra bu sefer çıkamaz arkadaşlar. Bakıyoruz abi. Kasisli tırmanma parkurunda Toyota Corolla. Hadi Batman bas gaza. Ah be, gittik ya. Abi çıkamadı. Belliydi böyle olacağı arkadaşlar. Belliydi böyle olacağı ve maalesef Toyota Corolla ile Batman de diskalifiye oldu. Hadi şimdi bir Dacia Logan izleyelim arkadaşlar. Dacia Logan'ın bu uzun versiyonu arkadaşlar. Normal Logan gibi değil zaten gördüğünüz gibi. Mini e, minivan diye mi geçiyor bunlar? Yani minivan diye geçiyor olabilir. Ee, yani minivan ya da M P V mi artık, yani bir şey diye geçiyor. Normal değil yani. Normal Logan gibi değil, bir ismi var bunların ama şu an hatırlayamadım. Bilenler yazsın. Ve şu an bu arada Dacia Logan da çok iyi gidiyor abi. Baksanıza. Üstünde bir de port bagajı var ha. Ağır var bir de. Yük var bir de üstünde. Ona rağmen çok güzel gidiyor gördüğünüz gibi. Flash'a güveniyoruz. Muhtemelen parkuru bitirecek gibi duruyor. Çünkü gidişten belli arkadaşlar. Bu işin sonu iyi olacak. Corolla gördüğünüz gibi orada diskalifiye olmuştu. Dacia Logan devam ediyor performansına. Sadece dikkatli gitmesi lazım arkadaşlar Flash'ın. Çok dikkatli gitmesi lazım hem de. Ve gördüğünüz gibi güzel bir şekilde parkuru bitirmesi lazım. Önemli olan parkuru bitirebilmesi ve düşmeden, araba geriye gitmeden bitirmesi lazım. Dacia Logan şu an için Flash'la gerçekten çok iyi. Gerçekten çok başarılı. Ve bakın işte budur. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir performans gösterdi arkadaşlar. Dacia Logan'la Flash, Volkswagen Bora, Renault Clio Symbol, Opel Corsa ve Dacia Logan bitirdi. Ama daha yarışacak arabalarımız ve kahramanlarımız var arkadaşlar. Şimdi karşınızda Hyundai Accent var. İçi yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Recep abi kullanacak Hyundai Accent'i. Bakalım kasiste tırmanma parkurunu bitirebilecek mi sizce? Bence bitirecek arkadaşlar. Hadi bakalım Hyundai'ciler. Hyundai Accent şu an için Recep abiyle yukarı doğru tırmana tırmana gidiyor vallahi. Bence bitirir abi. Çok rahat bitirir, söyleyeyim size. Çok rahat bitirir. Recep abi her zaman başarılı olmaya çalışıyor parkurlarda biliyorsunuz. Ve bugün de öyle olacağını düşünüyorum. Umarım düşündüğümüz gibi olur ve başarılı olur. Yukarı doğru çıkış devam ediyor. Corolla'nın yanından geçti. Devam, devam abi, devam abi. Corolla maalesef diskalifiye oldu. Bugün tek bir araba diskalifiye oldu biliyorsunuz. O da Corolla'ydı. Toyota Corolla maalesef diskalifiye oldu. Ve şu an Recep abi Hyundai Accent'le sorunsuz ve zorlanmadan yukarı doğru kasisleri geçe geçe tırmanmaya devam ediyor. Muhtemelen de parkuru bitirecek arkadaşlar. Yani durum onu gösteriyor. Gördüğünüz gibi yukarı çıkışlar devam ediyor. Çıksın abi, çıksın, bitirecek zaten. Sıkıntı yok. Ve Hyundai Accent gördüğünüz gibi işte budur.
İşte başarıdır arkadaşlar. Toplamda beş araba bugün kasisli tırmanma parkurunda başarılıydı. Sadece Corolla bitiremedi ama daha Peugeot üç yüz yediyi izleyeceğiz abi. Peugeot üç yüz yedi ile Deadpool'u izleyeceğiz. Daha sonra da Fiat Palio ile Demir Adam'ı izleyeceğiz. Şu an üç yüz yediyi görüyorsunuz. Peugeot üç yüz yedi eski ve ucuz bir araba arkadaşlar gördüğünüz üzere. Daha sonra da efsane bir araba var, Palio var. Palio'nun da performansını merak ediyorum gerçekten. üç yüz yediciler haydi bakalım. Kasisli tırmanma parkuru başladı. Yukarı doğru çıkış devam ediyor. Sorunsuz ve hızlı bir şekilde gidiyor gördüğünüz gibi. Ve ben de pek de zorlanacağını sanmıyorum arkadaşlar. Yani muhtemelen parkuru bitirecek. Sorun yaşanmayacak ama yine de görmemiz lazım. Bir bitirmesi lazım parkuru. Çıkış devam ediyor. Birazcık zorlanma var fark ettiyseniz. Yani lastik izlerinden zorlandığını anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Şimdi bak lastik izlerini görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Deadpool bakın lastik izi bıraktı oraya. Çünkü patinaj yapıyor. Patinaj varsa ne demektir? Zorlanıyordur. Gidemiyorum diyordur. Ve şu an üç yüz yedide o durumlar yaşanıyor. Ama çok değil yani bitiremeyecek kadar değil bence. Bitirecek ama biraz zorlanıyor arkadaşlar. <laughs> Onu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi neredeyse parkurun sonuna geldik. Bugün eski ucuz arabalar ile kasisli tırmanma parkuruna gelmiştik arkadaşlar. Durumlar bence iyi. Yani sadece Corolla bitiremedi. Corolla dışında tamamı başarılı oldu ve üç yüz yedide parkuru bitirdi. Bugün bitiren bitirene herkes parkuru bitiriyor gördüğünüz gibi. Toplamda altı araba kasisli tırmanma parkurunda başarılı oldu gördüğünüz gibi. Bir tane diskalifiye var. Son bir arabamızı görmemiz lazım. Fiat Palio karşınızda. Demir Adam kullanacak arkadaşlar Fiat Palio'yu. Efsane bir araba. Eski bir araba, ucuz bir araba. Yani doksan yedi model mi doksan beş model mi öyle bir şey. Düşünün yani. Yani çok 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 eski bir araba. Bakalım bugün neler yapacak. Merakla bekliyorum gerçekten. Dikkat etmesi lazım sadece Demir Adam'ın. Şu an çıkış başladı. Haydi bakalım. Zor bir parkur ama bugün valla ben çok şaşırdım arkadaşlar. Eski ucuz arabaların bu kadar iyi performans göstermesine ben şaşırdım. Daha fazla diskalifiye olur sanıyordum ama vallahi gayet iyiler. Corolla dışında herkes başarılı. Herkes çok iyi. Bakalım göreceğiz. Şu an için devam ediyor ama çok dikkatli gitmesi lazım. Öncelikle onu söyleyeyim. Corolla'nın yanından geçtik. Buradan da geçtik. Dikkatli giderse sıkıntı yok ama bir fren yapar, bir gazı keserse orada diskalifiye olur arkadaşlar. Aynı Corolla gibi çıkamaz, bir daha da ee, başarılı olma şansı zor arkadaşlar. Şu an Palio devam ediyor performansına. Çok rahat, çok sorunsuz, mükemmel bir şekilde. Hiçbir sıkıntı yok gördüğünüz gibi Fiat Palio tarafından ve Demir Adam parkuru Çok iyi bir şekilde zorlanmadan bitirdi arkadaşlar. Çok çok iyiydi performans. Toplamda yedi araba. Bugün eski ucuz arabalardan yedisi başarılı oldu. Bir tane de maalesef diskalifiyemiz var. Toyota Corolla'da. Diğer arabaları görüyorsunuz. Renault Clio çok iyiydi. Volkswagen Bora çok iyiydi arkadaşlar. Dacia Logan, Corsa biliyorsunuz zorlandı biraz ama bitirdi yine de. Peugeot üç yüz yedi, Hyundai Accent ve Fiat Palio bugün başarılı oldu. Bir tane diskalifiyemiz var. Umarım favori arabanız yedisinden bir tanesidir. Gidip bir tane o diskalifiye olanı yazmamışsınızdır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.